Ajda Pekkan'ın hala giydiği kıyafeti, hala taş gibi o derin yırtmacıyla bacaklarını, hala dekoltesini, hala onu konuşuyorum. Mesela ben bugün Ajda Pekkan'ın hiçbirimiz oturup ya hala çok sağlam ses basıyor demiyoruz. Şunu söylüyoruz. Ya yuh, bu yaşında hala taş gibi bacakları var diyoruz mesela. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Demek herkes türban takmakta özgürdür. İstediği gibi giyinebilir. Bu demokratik bir haktır. Ama ben türbanlı bir popstar olmayacağını hala düşünüyorum. Bu bir. İki, sizin türbanınız olmasa da sizden bir popstar olmayacağını düşünüyorum. Bu da iki. Yani bu asla türbanınızla alakalı söylediğim bir şey değil. Türbanınız olmasa da popstar olmanın kurallarını kim koyuyor? Eskiden diyor biz pizzanın yanında ayran içmezdik. Hiç denemedik ki. Bilmiyoruz. Belki de bir türbanlı popstar olabilir. Şimdi düşündüm. Belki de doğru söylüyor. Düşününce.
Düşündürdü seni yani bu konu.